Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'da nasıl beslenmelisiniz bu konuyu anlatmak istiyorum. Bu arada Ramazan'da sahur ve iftarda neler tüketilmesi gerektiğine dair birçok soru alıyorum. Bu yüzden videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, Ramazan ayında özellikle sahurda sizi uzun süre tok tutacak, ertesi gün susatmayacak gıdaları tüketmeniz oldukça önemli. Ben özellikle sahurda kahvaltı alternatiflerini öneriyorum. Ancak akşamdan yani iftardan kalan bir yemeğiniz varsa ve bunu da değerlendirmek istiyorsanız tabii ki de bu alternatifleri de değerlendirebiliriz. Özellikle sahurda iki tane haşlanmış yumurta yemenizi istiyorum. Çünkü yumurta hem içeriğindeki protein yapısından dolayı hem de anne sütünden sonra en kaliteli proteini içerisinde barındırmasından dolayı yumurta bizim için önemli bir besin. Bu yüzden yumurtanızı mutlaka ihmal etmeyin. Evet, bu yumurtanın yanında elli gram kadar az yağlı bir beyaz peynir ya da lor peyniri tüketebilirsiniz. Bol mevsim yeşilliği yiyoruz. Çünkü unutmayın ki lif içeriğinden dolayı sizi daha uzun süre tok tutacaktır. Sahurda daha çok tuzlu gıdalar yerine daha böyle sizi uzun süre susatmayacak gıdalar tüketmelisiniz. Yani tuzlu bir zeytin yerseniz maalesef ertesi günü çok zorlanabilirsiniz su konusunda. Zeytininizi isterseniz akşamdan suya koyabilir ya da zeytin yerine omega üç içeriğinden dolayı bademinizi, fındığınızı, cevizinizi de tercih edebilirsiniz. on on beş tane çiğ badem ya da çiğ fındık veya dört yarım ceviz tercih edilebilir. Yani yumurtamızı, kalsiyum kaynağı almak adına peynirimizi, kuru yemişimizi, bol yeşilliğimizi ve yanında bir ya da iki dilim tam tahıllı ekmeğinizi yiyebilirsiniz. Ekmek olarak da tam tahıllı, tam buğday, çavdar, ekşi mayalı, kepek bu ekmek türevlerini, bu ekmek çeşitlerini değerlendirebilirsiniz. Kansızlık probleminiz varsa lütfen çok fazla kepek ekmeği tüketmeyin ve lütfen beyaz ekmek yemeyin. Çünkü beyaz ekmek ertesi günü daha hızlı acıkmanıza neden olur. Çünkü kan şekerinde sürekli bir dalgalanmalara yol açacaktır. Bu yüzden lif içeriğinden dolayı daha uzun süre tok kalmak istiyorsanız mutlaka tam tahıllı ürünler tüketmeniz şart. Evet, sahurda bu şekilde bir kahvaltı alternatifi yaptıktan sonra yulaf yemek isteyenler için özellikle smoothie formunda değil de midede daha uzun süre kalacak şekilde yoğurdunuzun, mesela iki yüz gram yoğurdunuzun içerisine, özellikle de bu bir ev yapımı yoğurt olursa probiyotik açıdan da zengin olacaktır ve herkesin bu süreçte şikayetçi olduğu kabızlık problemine de yardımcı olacaktır.
Bu iki yüz gram yoğurdun içerisine dört beş yemek kaşığı kadar yulaf, üç dört tane gün kurusu kayısı, bir tatlı kaşığı kadar öğütülmüş keten tohumu, on beş tane çiğ badem, e, ekleyerek tüketebilirsiniz. Daha uzun süre tok kalmak adına isterseniz, e, dört kaşık yulaf yerine mesela üç kaşık yulaf ekleyip iki kaşık da chia ekleyebilirsiniz. Chia da midede jelleştiği için daha uzun süre tok kalmanıza yardımcı olacaktır. Tabii ki de bu karışıma ekleyeceğiniz şekersiz fıstık ezmesi ve mevsim meyveleriyle de ananas olabilir, elma olabilir, kırmızı meyveler olabilir, muz olabilir. Özellikle de potasyum içeriği nedeniyle ekleyeceğiniz meyveler sayesinde farklı formlarda, farklı çeşitlilikler sağlayarak da kendinize bu şekilde bir sahur öğünü yapabilirsiniz. Ama benim size önerim bunu yapsanız da mutlaka yanına bir ya da iki tane yumurta koymanız olacaktır. Ertesi günü çok daha uzun süre tok kaldığınızı göreceksiniz. Evet, sahurda bu şekilde beslenirken özellikle, e, kola, Fanta, Ice tea gibi şekerli gıdaların tüketiminden de kaçınmaya çalışın lütfen. Çünkü bu tarz içecekler eğer içerseniz bir ana yemek yediniz diyelim ve bu ana yemeğin yanında bu tarz içecekler içmek istiyorsunuz. Unutmayın ki ertesi günü susama hissiniz çok daha fazla olacak. Bu yüzden beyaz pirinçten, beyaz ekmekten ve şekerli içeceklerden sahurda mutlaka kaçınıyoruz. Evet, şimdi sırada ise iftar var. Ee, uzun süreli bir açlık sonrasında iftarımızı yapacağımız için bir bardak ılık suyumuzla birlikte yanında bir tane hurma veya bir iki tane zeytinle birlikte iftarınızı açabilirsiniz. Yalnız burada suyunuzun çok soğuk ya da çok sıcak olmamasına dikkat edin lütfen. Çünkü çok uzun süreli bir açlık sonrası su içeceğiniz için, e, midenizde herhangi bir hazımsızlık oluşmaması adına, herhangi bir mide rahatsızlığının tetiklenmemesi adına ılık su burada, ılık su tüketimi burada çok önemli. Evet, suyumuzu içtik. Ardından bir kase kadar mercimek çorbamızı, kabak çorbamızı, tarhana çorbamızı içiyoruz ve bu suyu ve çorbayı ilk on beş dakikalık sürece yayarak içmeye çalışın lütfen. Çünkü unutmayın ki on beşinci dakikadan sonra, e, mideden beyne tokluk sinyali gidiyor ve daha rahat, daha az yiyip daha çabuk doyabilmek adına özellikle de diyet sürecindeyseniz bu çorbayı on beş dakikalık bir zaman diliminde tüketmeniz çok önemli. Evet, çorbamızı içtik. Mideye ben sana gıda göndereceğim, lütfen kendini hazırla sinyalini verdik. Ardından ana yemeğe geçiyoruz. Şimdi burada çok uzun süre aç kaldığınız için açlığınızı kontrol edemiyorsunuz artık ve doğal olarak da bir an önce her çeşitten yeme ihtiyacı oluşuyor.
Burada önemli olan aslında gene bol lifli, bol proteinli bir öğün tüketebilmek. Yani sadece bir ıspanak yemeği ya da sadece bir et yemeği değil de mesela kıymalı ıspanak yemeği ya da fırında sebzeli tavuk yemeği ya da bir ızgara balık yanında tüketeceğiniz haşlanmış sebze veya mevsim salata. Bu tarz opsiyonlar çok daha sağlıklı. Her iki protein çeşidinden de yararlanmanızı sağlayacak. Tüketeceğiniz yeşillikler ve mevsim sebzeleriyle lif alımınız gerçekleşecek. Aynı zamanda kabızlık gibi bir problemle yaşıyorsanız mutlaka ana öğünlerinizin, akşam iftarda ana öğünlerinizin yanında ya da sahurda bir bardak kefir ekleyerek sürecinize destek olabilirsiniz. Uzun süreli açlık ve susuzluk sonrası yaptığımız iftarda maalesef suyu bol miktarda hemen içmek istiyoruz. Ancak yemeğin yanında içilen su maalesef hazımsızlığa neden oluyor. Bu yüzden bir iki bardak içtikten sonra su tüketimine biraz ara verip yemeğimizi yedikten sonra su tüketmeye, yani sahura kadarki süreçte su tüketmeye bol bol özen gösterin lütfen. Suyu vücudunuzun yararlanabilmesi adına bir anda değil de bu iftarla sahur arasındaki sürece yayarak iki buçuk üç litre kadar içebilmeniz gerçekten çok önemli. Hem ertesi günü yeterli su tüketimi iştah kontrolüne destek olurken hem de yeme ve tatlı ataklarının önüne çok daha rahat geçmenize yardımcı olacak. Bu su içerken aynı zamanda bu sularınızın içerisine çubuk tarçın, iki üç dilim limon, eğer birazcık daha fazla ödemli hissediyorsak maydanoz dilimleri, birazcık daha ödemli hissediyorsak maydanoz veya hazımsızlık problemi yaşıyorsak taze nane ekleyerek de sürecimize destek olabilirsiniz. Daha suyu daha rahat içersiniz çünkü suyu aromalaştırmış olacaksınız. Daha rahat, daha rahat içtiğiniz için ise vücudunuz ödem tutmayacak ve bu Ramazan sürecini çok daha rahat geçirebileceksiniz. Evet, Ramazan'da iftardan sonra peki e, tatlıyı ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. E, hemen hepimiz güllaç yemek istiyoruz Ramazan ayına özel e, ve e, baklavalar, şerbetli tatlılar tüketmek isteyebiliyoruz. Burada önemli olan tatlı isteğimizi daha masum alternatiflerle aslında baskılayabilmek. Evet, arada güllaç da tabii ki de yiyeceğiz ama bir gün güllaç yiyorsak ertesi günü belki kendimize bir chia puding yapabiliriz. Ya da kendimize böyle bir sütlü muhallebi yapabiliriz. Yani alacağımız kaloriyi dengelediğimiz sürece aslında sorun olmayacak. Bu arada Ramazan ayında hızlı kilo vermek istiyorsanız iftara bir buçuk iki saat kala yürüyüşe çıkabilirsiniz. Çünkü açık havada yapılan yürüyüş serotonin salgısının artmasına da yardımcı olacak ve kendinizi çok daha iyi ve dinç hissedeceksiniz. Aynı zamanda yağ yakımınız da maksimum seviyede olacaktır. Ancak iftar öncesi hazırlığım çok oluyor Tuğba Hanım, kesinlikle çıkamam diyorsanız eğer iftarınızı açtıktan bir buçuk iki saat sonra da yürüyüşünüze çıkabilir veya evde bölgesel problemlerinize yönelik spor da yapabilirsiniz.
Ramazan ayında beslenmenize dikkat ederseniz eğer çok hızlı sonuç alabilirsiniz. Çünkü Ramazan'da zaten tüm gün boyunca bir şey yemediğimiz için ve akşam yemeğe oturduğunuzda da sağlıklı alternatifleri tüketme imkanınız oluyorsa çok rahat kilo verebilirsiniz. Çünkü akşam yemeğimizi yiyoruz, ardından suyumuzu, çayımızı içiyoruz, ardından uyku haline geçip sahurda kalkıp ilk öğünümüzü yapıyoruz ve sonrasında zaten açlığımızı korumamız gereken bir süreç oluyor. Lütfen bu süreçte sahurda yediklerinizde, iftarda yediklerinizde, içtiğiniz su miktarına, iftar sonrası hazımsızlık oluşmaması için yaptığınız çaylarınıza çok dikkat edin. Mümkün olduğunca stresten kaçının. Çünkü stres böbrek üstü bezlerinden kortizol salınımına neden olduğu için unutmayın ki iştah ataklarının artmasına ve maalesef yağ yakım metabolizmasının yavaşlamasına neden olacaktır. Bu yüzden stresten kaçınarak, uyku düzenine dikkat ederek, yeterince su içebildiğiniz ve yeterince hareket edebildiğiniz bir süreç olmasına dikkat edin. Sizin de bu süreçte nasıl beslenmeniz gerektiğine dair sorularınız varsa lütfen videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşın. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.